Hazreti Ali'nin sakalları ıslanıncaya kadar ağladığı Rasulullah bize anlattığında Ashab-ı Kiram hiç o günkü kadar ağlamamıştı diyor. Hazreti Ali gibi bir adam, Hazreti Ali gibi bir adam Resulullah'ın yanında 5 yaşından beri sen içki mi içtin Ali haşa? Sen namaz mı terk ettin bir maç yüzünden? İnternette, WhatsApp'larda, Instagram'larda, Facebook'larda gezmek için sen akşam namazının kafasını mı kopardın ey Ali? Sen niye ağladın ki? Seni ağlatan ne ki Ali? Hazreti Ali'yi ağlatan neymiş? Peygamberimiz Ali gibi adamların yüreğini dağlamış. Böyle günlere karşı hazırlıklı olun diye. Onun için ashab-ı kiram yere basarken korkmuş. Toprağın bizde hakkı var demiş. Üstüne bastığı topraktan korkmuş Hazreti Ali. Bu toprağın üstünde geziyorum ya, bana hakkı geçiyor. Anasını babasını kapının önüne koyanlar, ömrü boyunca sana iyilik edenleri bir günde çizip atanlar, toprağın üstüne basarken titreyen Ali senin neyin olur ey Müslüman? Benim neyim olur Hazreti Ali? Biz hakikaten Hazreti Ali ile aynı İslam'ı mı yaşıyoruz? Ona gelen kitap bana gelen kitap mıydı? Benim okuduğum Kur'an onun okuduğu Kur'an mıydı? Onun okuduğu Kur'an benim okuduğum Kur'ansa o niye öyle yaşadı? Ben niye böyle yaşıyorum? Müslümanlar, can kardeşlerim, cehennemin dibine 70 yıllık taş anca düşmüş. 70 yıl aklınız başınızda, düşmeye devam ediyorsunuz. Aklınızı oynatmaz mısınız? Aklınız gitmez mi? Çıldırmaz mısınız? Kimse tutmuyor kolunuzdan. Kimse yardım etmiyor size. 70 yıl düşüyor da düşüyorsunuz.